About those days watching from
Antakya Aylin Bale Dans ve Müzik Eğitim Merkezi geleneksel hale getirdiği yıl sonu bale temsillerinden birini daha coşkulu bir atmosferde gerçekleştirdi. Hatay İl Kültür Merkezi'nde düzenlenen 7. Geleneksel Yıl Sonu etkinliğinin açılış konuşmasını yapan Antakya Aylin Bale Dans ve Müzik Eğitim Merkezi sahibi Aylin Horuz, ihtişamlı renkleriyle müzik kutusunun kapağını açtıklarını belirtti. Amaçlarının dansın ve balenin evrenselliğiyle zarif, özgüveni tam, özgür bireyler yetiştirmek olduğunu kaydetti ve bir masalda böyle bitti derken kapağını kapatmadan müziğin tınısı son demlerini kulağımıza fısıldasın ve bu akşam dans dünyanın cennet ülkelerinden biri olan Türkiye için kardeşliği, dostluğu, insan ve doğa sevgisini yansıtsın. Hiçbir ağaca zarar gelmesin, hiçbir anne ağlamasın, hiçbir genç yok yere hayata veda etmesin diye konuştu.
Bu akşam dans, dünyanın cennet ülkelerinden biri olan Türkiye için kardeşliği, dostluğu, insan ve doğa sevgisini yansıtsın.
Sene boyunca aldıkları eğitimler sonucunda hazırladıkları gösteride tüm hünerlerini sergileyen minikler kendilerini izleyen aileleri tarafından da bol bol alkış aldı. Aylin Bale Dans ve Müzik Eğitim Merkezi öğrencileri popüler müzikler eşliğinde hünerlerini sergilerken kendilerini izleyen ailelerinin gönüllerini de bir kez daha fethetti.
Quest'anima senza cuore. But my knees were far too weak.